Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burayı yapmıştık da burada da aynısı çıkıyor. O session olduğu için. Onu bir düzeltelim. Sonra kaldı. Onu bir düzeltelim. Kaldığımız yerden devam ederiz. Appointment success olsun. Appointment success olsun. Bunu bir controller'ımıza appointment success olsun. Tamam. Bunu ayarladık. Şimdi buraya bir de ne koyacaktık? Block time falan koyacağız da onu diğer videoda yapacağız. Şimdilik hizmetlerin detayına geçelim. Hemen başlayalım. Aynen hizmet detaya bir başlayalım. Gelelim bakalım hizmet aynen. Ondan önce şurada page neredesin? Hizmet, hizmet, hizmet aynen. Şuraya bir hizmeti çekelim. Tamam mı? Ve hizmeti gönderelim. Sonracığıma hizmetlerde ne varmış? Şurası var. Bunu yukarıya çekmiş miyiz? Breadcrumb'ı çekmişiz. Ama çekmediğimiz şurası var. Bunu yukarı taşıyorum. First or fail olacak. Hizmet detayı da şuraya yerleştireceğiz. Sayfamızı yenileyelim. Aynen. Güzel. Şimdi bunun içine girelim. Bunda ne var? Services var. Buna şunu kaldırabiliriz. Buna gerek yok. Buraya contentimizi şöyle yapalım. Sonra şunları neymiş bunlar? Bunları kaldıralım. Bunları kaldır. Aynen. Sayfamızı yenileyelim. Gayet güzel. Şimdi buraya images diyelim. End for each'imizi koyalım şuraya. End for each. Şunları kaldır.
Aynen. Şunları storage değil de image URL olsun şimdilik. Şu an resim olmadığı için yapamıyoruz. Şu anda bu yok. O yüzden bunu şöyle yapacağız. If koyalım. Font değil de buna isset diyeceğiz. Şöyle yapacağız. Sayfayı bir yenileyim. Tamam. Gayet güzel. Burada tüm servisleri de listeleyeceğiz. Şimdi şöyle service ID'ye eşit olanı aktif koy. Hizmetleri buraya yerleştir. Sayfayı yenile. Gayet güzel. Ha, şimdi şöyle yapacağız. Service ID service değil de other o other service olsun. Şimdi other service ID diyelim. Gayet güzel. Şuraya da other service'i yazdıracağız. Buraya da other service'i yazdıracağız. Sayfayı yenileyeceğiz. 10 numara oldu. Other services zaten burada var. O yüzden bunu kaldırıyorum. Ana sayfada var mıydı bu? Varsa ana sayfadan alalım. Yoksa hiç gerek yok. Kaldırmışım. Ama ona gerek yok. Gayet güzel. Bir sayfaya gidelim bakayım. Aynen. Tamam, bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.